Hadi Damlacığım.
Hoş geldin Damla.
Hoş bulduk.
Konsepti ne? Önce onu söyle bize.
Kızım bana elbise almış bayramda, böyle giy dedi. Ben de onu kırmadım.
Şeker bayramı mı ne?
Evet.
Şeker ver bize.
Getireceğim zaten de size dönünce getireyim dedim.
Hadi getir.
Ay kusura bakma.
Peki kıyafetin üstünü beğenmesek eğer kızını suçacağız, suçlu
Ay susamlı bayılırım.
Yok hayır, onunla hiç alakası yok.
bulacağız. Ama sen de kabul ettin, sen de sevdin ve giydin değil mi?
Susamlı bayılırım.
Ona göre konuşacağız da. Teşekkür ederim.
Yok hayır, benim tercihim.
Tabii yani.
Damla mıydı adı?
Senin suçun.
Aynen.
Tamam.
Var mı arkadaşlar?
Damla, bir şey sorabilir miyim? Kaç yaşındaydın? Yanlış anlama bunu.
32 yaşındayım.
Kaç? 32.
32.
Kuliste hazırlanırken elbiseni böyle yaşına uygun bulmadıkları için falan konsepti son dakika böyle kızım aldı işte giymemi istedi diye çevirmiş olabilir misin?
Bir anda öyle dedim yani, şu an hani bayram, kızım böyle bir şey istedi ama benim beğendiğim bir şey.
Çünkü ben sanki böyle Alaçatı'dayım, arkadaşlarımla bayrama denk geldim, kutluyorum gibi konseptler duymuştum da hani son dakika mı çevirdin bunu?
Bu arada buraya geldiğinizde son giydiğiniz hal ve söylediğiniz cümle bizim için yeterli. Seni hadi alalım.
Tamam.
Şekerleri bırak bana yerine otururken. <laughs>
<laughs> Benim değil.
Nasıl konuşacağız bu şekerleri ağzımızda?
Onun için verdim susun diye. Ben konuşacağım bir tek.
Sen yuttun mu aşkım?
Dilimin altına sakladım.
Ben şeker yiyorum ve yorum yapmayacağım.
Şöyle bir şey. Okey, hani herkes istediğini giyebilir. Ama ben normal şartlarda göbeği açık hiçbir şey sevmiyorum. Hiçbir şey sevmiyorum yani. Çok benim koleksiyonlarımda da tercih ettiğim bir şey değildir. Kullanmam da. <laughs>
Aa, sen fırfır çok seversin, çok kullanırsın ya.
Yani kötü durmuyorsun ama bunu kızın giysin 2 sene sonra.
Tamam.
<laughs> Ivana.
<laughs>
Sen ayna kendine gördün mü?
Gördüm.
Ve ne dedin kendine?
Kafamın çalışmadığı süreçlerde olduğumu fark ettim. Yani bu süreçte burada olduğum için de hani bir şekilde hem kafamı toparlayıp hem burayla ilgileniyorum.
Peki, beğenmedin kendine doğal olarak.
Beğenmedim, evet, doğru. Doğru olan o.
Yani o tarz kıyafetleri, bundan sonra için söylüyorum, bu tarz çizmeleri asla kombin edilmez.
Hı hı.
Çok ince şifon, ince bir kumaş. Ağır bir çizmeler ve çizme zaten beğenmedim. Topukların biraz yamuk ve uygun olmadığını düşünüyorum. Bence o çizme hiç kullanma artık.
Tamam.
Çantasının da zaten uygun değil. Makyaj çanta gibi bir şey. Plexiglas'ta. O farklı bir amaçta kullan.
Tamam.
Şekiller de güzel. Sen de tatlısın.
Afiyet olsun.
Ama üzerindeki kıyafette maalesef olmadı.
Afiyet. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Damlacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben de çok bir yorum ekleyemeyeceğim. Şöyle vücuduna, fiziğine çok uygun bulmadım kıyafetini. Yaşına da çok bulmadım. Yani çok çocuk kıyafeti gibi. Şekerler için teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Ben beğenmedim.
Teşekkür ederim.
Sana puanım 5.
Ben de hakikaten hiç de beğenmedim.
Ben de.
Ondan dolayı 3 veriyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de aynı şekilde 3 veriyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Aşkım sen bayağı yüksek
Ben öyle bir insanım.
Kıyamadı o.
Şimdi çok senin o patini bekletmeyelim. Sıra sende değil ama seni alalım. Baksana yatmaya, yerim onu.
Çok
Gördüğü kombinlerden sonra.
Contigo, mami, lo repito una y otra vez. Tú eres la que me vira el mundo y me pone al revés. No quiero que te vayas, ay mami, quédate. Si tú eres la manzana, entonces yo te morderé.
Me lo hizo en la escalera, me lo hizo en la piscina, me lo hizo.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Elif kaynıyorsun, söyle ne oldu?
Gel gel.
Yo, çok tatlı görünüyor. Zaten onunlayken ona kötü bir şey söylemem imkanı yok.
Aşkım gel. Tamam.
Piksel'i bilmeye çalışmıyorsun değil mi? Geyik bulamadın diye.
Yok yok. <laughs> O minik geyik.
Şapkasını bir kapatsana, merak ettim.
Piksel'in mi?
Bir şey söyleyeceğim. Piksel bize gelir mi?
Evet, onu biz mi alsak buraya?
Gelir, gelir.
Aynen.
Gelir, biraz susadı.
Gel.
Gel, evet.
Gel. Gel ben sana su vereyim.
Su verelim ona.
Gel. Ver.
Tamamdır. Suyu
O şey mi? Ha, su verin.
Vereceğim.
Suyu yanımda.
Sen daha çok benden gömlek giyiyorsun, farkında mısın?
Evet, ne giyecektim aşkım, strapless falan mı?
ama. Evet.
Onu mu bekliyordun?
Aynen.
Bence mantıklı. Denesene.
Kim? Pardon canım. Konuştuğun konu çok farklı bir yere gidiyor Damla.
Elif ya, ne kadar gereksiz konuşuyorsun bugünlerde.
Verdiğin cevaba dikkat et istersen. Kim dedi?
Pardon da yani strapless giyinip içine bir şey giyinebilirsin yani.
Aşkım giyeceğim zaten onu da yani.
Yaratıcı olabilirsin. Çok mantıklı bir şey söyledin dedim.
Giyeceğim zaten.
Ne var bunda yani?
Yarın görürsün o konseptimi.
Onun dışında seni çok tatlı buldum.
Size fikir veren de hata şeker.
Köpeğini de giydirmen çok tatlı.
O 10 kişi üst üste konuşamıyor arkadaşlar.
Fikir vermene gerek yok hayatım.
Ben sokak yorumumu yapıyordum. Yan taraftan bir atlama oldu. Gelip Ben yorum yapmaya devam edeceğim.
Ben
Köpeğinle birlikte çok tatlı görünüyorsun. Ona da giydirdiğin kostümü çok beğendim.
Teşekkür ederim. Konseptimi de söyleyeyim ben size.
Onun dışında sadece beğenmediğim şey atletim ve botlarım.
Evet Gizemciğim.
Az önce Elif Nur'a şey dedi, biz şimdi fikir verdik ya, alın yapın dedi de benim WhatsApp grubunda kayıtlı Nur'la özel konuşmamda Nur zaten kombinini attı ve o tarzda bir kombindi.
Evet.
Çünkü biz Nur'a aslını yansıttı, elinde ne var at bakalım dedik. O da aynı o tarzda bir kombin attı. Tarihli saatli bir şekilde göstereceğim.
Evet.
Güzel o zaman güzel bir fikir vermişim yani.
Bu da sana kapak olsun.
Evet.
Canım sen fikir vermedin. O fikir zaten bende vardı.
Tamam da benim bundan haberim var mı?
Sen fikir versen de ben seni çok ciddiye almam zaten.
Benim bundan haberim var mı?
O anlamda dedi ki strapless giyin diye.
Söyle.
Ben beğenmedim. Çünkü yani yeni yıl deyince çok basit bir konsepte kaçmışsın Noel anne. Yapabileceğin zaten hani en fazla şey buydu. Ne yapabilirdim? Misal veriyorum. Tabii bundan da linç yiyeceğim ama ben onun altına diyelim hani siyah bir tül çorap, ince ten çorap giyerdim. Siyah bir stiletto giyerdim. Daha bir Noel anneyi sen daha bir kadınsı hale getirirdim.
O senin tarzın. Anlıyorum. Evet, o senin tarzın.
Hani bu benim tarzım evet. Hani yılbaşı Noel anne çok standart.
Da benim-
Hani en azından daha bir şey ekstra bir şey katabilirdin. Çantan farklı olabilir.
Ben de
Bir tül taksaydı keşke ya kafada.
Efendim?
Bir tül taksa keşke kafada.
Yani kusura bakmayın da konseptime göre ben yumurtalarımı boyadım, uğraştım.
keşke taksaydı.
Bunları buradan çıkarttım, kafama tokaladım.
Yani tül eksik onu demek istedim.
Bence ben daha büyük emek
Zor bir şey yaptın ya. Saatini takmak
Ben bir şey
Çok standart.
Şöyle, sen daha kadınsı giyiniyorsun ya, daha böyle mesela topuklu ayakkabı. Ben dışarıda da buyum gerçekten. Hani kalbinizi kırmak veya karşı bir cevap vermek için değil. Ben Noel anneyi kendime göre yorumladım ve ben olsam gerçekten böyle kullanırdım dışarıda.
Senin tarzın zaten böyle şeker, tatlı bir tarz.
Yani hepimiz aynı değiliz ya, evet. Ben mesela ben stiletto giyip köpeğimle ev partisine gidersem hem onunla nasıl ilgileneyim, nasıl orada dans edeyim biliyorsunuz biraz.
Ama bana mesela çok normal, standart geliyor. Ama mesela 10 kişi olabilir senin gibi aynı konsept Noel anne olabilecek.
yorum
Ben olsam yılbaşı ağacı olurdum.
Tamam. Gelebilir miyim?
Kesin. Suslu suslu.
Çok keşke öyle gelseydi.
Vallahi güzel olurduk ya.
Ama işte ben yılbaşını bir bayram olarak almadım.
Aslan.
Hani
Ama işte bir tek ülkemizde kutlanıyor.
Christmas.
Onu yakalamış oldum.
Dünya bayramlarını işledik ya, Paskalya da Türkiye'de yok ona.
Danayla gelebilirdik biz güzel.
Türkiye'de var.
Var canım. Yılbaşı da kutluyor İstanbul Türkiye'de.
Ha, yılbaşı ama hani Christmas olarak özellikle
Christmas
Al, köpeğini al.
onların dini bir anlamı. Teşekkür ederim.
Kalkamıyorum.
Valla ben her şey kutluyorum.
Salkım saçak.
Her şey. Bütün bayramlar.
Merhaba, hoş geldin. Ben çok uzatmayacağım. Ben burada herhangi bir çaba görmediğim gibi o seçtiğin kostümün kalitesi de çok düşük geldi bana.
Evet. Değil zaten tahta.
Çok düşük. Yani çok basit ve çok sıradan ve çok ucuz bulduğum kıyafetini maddi konuşmuyorum.
Yok, anladım.
Kalite anlamında. <clears throat> Okey, bu kadar.
Şimdi Aynen katılıyorum Aslıhan'a. Kusura bakmayın, konsept dediğiniz şey kostümcüden hazır bir kostüm alıp giymekle sen yorumunu katmış olmuyorsun. Çıplak ayak çıkmayacağına göre ayağına bir ayakkabı giydin. Bu senin yorumun dediğin şey bu olamaz. Sen bu makyajla, bak makyajın çok güzel, abartılı. O başındaki sefertasını takıp kırmızı bir tuvalet giyseydin benim için Noel anneye kendi yorumunu katmışsın demekti. O zaman atıyorum o pelerini tak, okeyim. Beyaz bir tuvalet giy, o pelerini tak ve o şey başlığı tak, yine okeyim. Bu komik yani. Evde arkadaşlar arası çocuklara yiyenlerini eğlendiriyormuşsun gibi yani. Saçma. Ivana?
Aslıcığım, canım benim.
Merhaba.
Ne yaptın kendine?
İvan Hanım, ben dün gece konseptimi değiştirdim. Benimki de şeker bayramıydı. Değiştirdim, çok dramatik bir şey yapmak istemedim.
Ne giyecektin şeker bayramında?
Eğlence.
Merak ediyorum.
Şeker. Susamlı şeker olacakmış.
Ben kalem etek stiletto. <laughs> Kalem etek stiletto ve üstünde farklı bir parça vardı.
Nasıl?
Yine benim tarzımda biraz.
İnanmıyorum, çok yaratıcı.
Yok, onun bir dramatik yanı vardı. Öyle gelmek istemedim karşınıza. Biraz daha eğlenceli böyle.
Daha renkli gelmek istedim.
Komik gelmek istedim. Gerçekten komik gelmek istedim karşınıza.
Komiksin.
Komik gözüküyorsun zaten.
Enerjinizi yükseltmek istedim. <laughs>
Komiksin.
Çok komik gözüküyorsun.
Komik.
Ya şimdi tabii ki böyle de gelebilirsin ama ikonik durumu üstünde yok.
Yok.
Bu kadar.
O zaman puan verelim. Evet Aslan.
Ben mi?
Vallahi ben de piksele biraz yoğunlaştım.
Ha, aynı anda kaldırmayacak.
Ha tabii.
<laughs> Tamam.
İki, pardon.
Şöyle.
Damladan bile kötüyüm ben. Peki, teşekkür ederim.
Gerçekten Damla'dan da kötüsün.
Peki. Teşekkür ederim.